Şey yap. Topçu. Evet, bizim hiç değişmeyen o şey. Trident Fall.
Ve en üstteki gemi.
Evet. Hiç sekmez. Oğlum bunun videosu harbiden çekilmeli. Oğlum bütün kutular aşağıda, aşağı gidelim aşağı.
Yok.
İyi tamam, yukarı gidelim.
Yukarı güzel. Ben nereye gemi kaçırıyorum beyler, bay bay.
Okey, kaç.
Ya çok kötü gemi çok.
Oyunu çünkü.
Salim bu arada bunlar bütün dünyaya e, yayınlanacak.
Tamam.
Buradan Jahrein'e sesleniyorum, lütfen sponsorluk.
Tamam nokta.
Neye?
Ben gocunacak bir şey demem ya. Kasıyorsunuz ha.
Buradan Ünye Belediyesi'ne de sesleniyorum. Neyse. Şimdi kanal banlanmasın, bir şey diyecektim de.
Çok kasmayın hocam.
Çok kasmayalım.
Evet.
Yok ben kanka ben de Blazing Sails'ı tryhard oynardım zaten.
Hayır, onunla alakalı değil, onu demiyorum.
Ha, küfür mevzusu.
Hayır.
Araf Bey Defender diye biri.
Neyi diyorsun oğlum? Allah Allah.
Anlayan anladı.
Loot nasıl gidiyor beyler?
İyi.
Hangi lavuk sıkıyor ya?
Kimse yok. Ben oğlum kutuları açmak için ben sıkıyorum.
Aha.
Aha.
Buldum silaha bak.
mister Aria. Ne buldu acaba?
Dragiye.
Arkamı da dönemiyor.
Etraf temiz gibi beyler.
Bizim bura bomboş zaten. Burada hiç kimse yok.
Aha, havai fişekler patlıyor.
Evet. Dört tane kutu yan yana olduğu için. Yanlış tarafa yüzdüm ya. Neyse ben gemiye geldim.
Ama, ama ya. Balık aldık ya. Öl ya.
Balık aldı göz.
Oğlum burada tek biz mi varız?
Sniper bulamadım ya.
Aa, sandık var burada.
Aramalı buldum beyler.
Sniper buldum, sniper.
Yok. Sniper yok. Sniper
Ya.
Şey, biz mi aldık şeyi?
diye bir şey yok. Evet.
It's a machine gun. Ev?
It's a machine gun.
Ev.
Biz mi sıkıyoruz?
Ben.
Bir bana mı seslendi?
Hayır.
Hayır.
Sen machine gun mısın?
Oğlum sen Machine Gun oğullarından mısın?
<laughs>
Çok sıkıldım oğlum, bu ne ya?
Sniper bulamayınca Salim. Upgrade durumu bayağı bir yoğun.
Çok güzel.
Yani yok anlamında yok.
Çok kötü.
Geleyim mi loot'a? Adaya.
Yani.
Yani oyun biraz onun üzerine kurulu gibi.
Geldim.
Yani ben öyle düşünüyorum. Adada hala lootlanmamış çok yer var. Adanın diğer tarafındaki kuleler lootlanmamış. Oraya gidin. Mağaraya geçin. Diğer tarafındaki kulelere gidin. Köprülere falan. Aha sniper mı o?
Sniper nerede?
Yanlış görmüşüm.
Ay aman ya.
Mermi yatırdım. Kılıç var. Ne oluyor? Savaş mı var?
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Sadece tabanca var amına koyayım bende.
Bulabilirsin.
Oğlum silah al lan. Sniper bulursan bırakırsın. Evet.
Lan yok zaten, yok, silah arıyorum.
Oha.
Kanka bu olduğumuz adanın içinde var.
Bir tane daha kılıç buldum. Bu ne oğlum, her yer kılıç ama.
Bu ne lan? Rare chest.
Ben... Aa, sniper var. Galiba.
Nerede? Hayır, sniper mı oğlum?
Yok değilmiş.
Aha meşhur sniper faresini uyandırdın.
Pala
Chat'e jump yazmış biri. Döneceğim şimdi gemiye.
var, almak isteyen var.
Tamam, tıpa bir seviye, pompa bir seviye.
Bende ee, bende tıpa ve pompa var.
Bakalım bende neler var. Tamam, pompamız full.
Bu iyi bir şey.
Kanka vallahi silah buldum da yarrak gibi.
Burada.
Over there.
Nerede?
Burada da
I marked the location.
Bu gemi bitti, yavaştan gidelim.
Neyle pingliyorduk?
Ha, bu ada bitti pardon. <laughs> Gemi bitti de.
hatırlamıyorum.
Açıyor mırgatı.
Aç aç aç. Şey var, bir tane gemi geldi.
Ayenler fora.
Allah!
Allah.
Aha Burak kurşuna diziyorlar. Aha.
Dizdiler bu arada, öldüm.
Bu gemiyi kim sürüyor böyle?
Adadan ayrılın. Ayrılmaz. Neyse. Sürme sen yüzüne.
Nereden sıkıyorlar?
Mal ben sıkıyorum ayene.
Benim oyunda bir mallık var beyler.
<laughs> Güzel. Çok iyi.
Ha düzeldi.
Aye, aye, Captain.
Hay hay kaptan.
bin üç yüz tahtamız var.
I marked a location.
Nice bu arada. Neyle pingliyoruz ya?
Yeşile gidiyoruz.
Ha bununla tamam.
Orta tuş.
Yukarı nasıl çıkıyorduk?
İp var kanka, ipten.
Ben yukarıdayım şu an.
Ha. Ben yukarı çıkacağım sonra.
Emredersin koyduğum.
Üçünüz yukarıda mısınız? Ne güzel.
İn lan.
Ben gayet iyi komp bu arada.
Sniper'ı benim ama. Ha.
Sniper'ın var mı peki dostum?
Yok.
Ha, o zaman onunla sniper'lık mı yapacaksın kanka?
Taramalıyla yap istiyorsan Salim. Daha zor olur.
Hayır.
<laughs> Daha zor olur.
Taramalıdan daha zor bir şey var elimde.
Öyle mi oldu?
Dört tane silah var ya.
Daha iyi bu arada taramalılarını denk getirmesi.
Zaten.
Ya top upgrade'i gitti ya.
Benim oyun niye böyle yapıyor ya?
Ne oldu?
Mesela çok böyle takılı kalıyor.
Klavyenin ortasına yumruk at. <laughs>
Yarrak gibi loot ya.
Salim'in konuşmasını yasaklayalım.
Evet.
Yo.
Sana oy hakkı tanımadık.
Konuştuğunda küfür ediyor.
Olsun.
Ve bu ne, Kürdistan'a mı geldik? <laughs>
<laughs> Senin konuşman da an itibariyle yasaklandı.
Hayır.
Olur.
Değil hak.
Bir gemiyi durdursun, klavyem bozuldu ama.
Kanka boş ver.
Biri gemiyi durdursun.
Aa, burayı lootlamışlar.
Sandığı vardı.
Tüh ya. Belki sniper vardır.
Over there.
He, gelirken almışlar.
I marked a location.
Atlayın beyler.
Hayır. Anadolu git.
Dayı bana iş çıkarmayın ya. Editleyecek yere ekletmeyin daha fazla.
Oğlum bunu niye editliyorsun? Doğru ya bu.
Harbi.
Oo.
Hatta Anadolu insanlığındır direkt.
<laughs>
Oo.
Oo. Hocam bu ne?
Birleşmiş Milletler'indir abi.
Ali Babacan'la bir ilişkin var mı?
Sence kırmızı papucumda kınıyorum.
<laughs>
Şurada martı var.
E bu klavye niye böyle yapıyor ya? Kayıtla mı alakalı acaba?
Ya Ayen sen bilmiyorsun ya. Çık ben süreceğim. <laughs>
Ayen ağzının içi güzelmiş.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkürler.
<laughs> Dededen gelen her...
Neyse beyler, gözleyin etrafa da bir düşman varsa ona göre bir hareketler hareketler yapalım.
Şurada martı var. Sen sen şuraya yüz.
Kim almak istiyor martıyı?
Şuraya yüz.
Atla yüzer şimdi.
İlk defa bir şeye itiraz etmedin lan meşhur itiraz faresi.
Nerede, nereye gidiyor?
Sağa git, sağa git sen. O gelecek şöyle. Sağdaki martılara gidelim.
Sağ mı?
Sağ evet. O Salim sola gitti zaten. Gemi var bu arada.
Gemi nerede? Gördüm birini.
Solda. Sonra sağdaki martılara gideceğiz.
Enemy spotted in the north.
Burak ben birinciye atlıyorum. Sen de ikinciye atla.
Benim.
Evet. İyi loot çıkar buradan.
Beyler e, klavyem bozulduğu için yanlış yerlere gidiyoruz şu an.
Çok güzel. Ben atladım bile.
Tamam, doğru yöne döndüm.
<laughs>
Abi yarrak yok desene. İyi güzel. Bir tane şey varmış yine şey. Şimdi karşı gemiye dalış yapacağım.
Ne yapmasam mı? İlk loot'u mu getirsen?
Harbi.
Yo.
Mesela yani örnek.
Ölü bölge çöküyor. Kürsü çöküyor. Aras Bey Defender gemide.
Şimdi gemi analizi beyler. Hemen. Düşman gemi analizi.
Hemen.
Oğlum hiçbir şey yokmuş lan. Al.
Gemi analizi şöyle. Biri arkamızda. Diğeri de sağımızda.
Hemen sikelim.
Salim bunu görene kadar. Tabii. Yo.
Arkamızdaki taarruz arkamızdan vuracak.
Okey.
Diğeri de onun arkasından gidiyor gibi. Evet, onlar bir şeyler yapıyor. Geliyorlar beyler. Sağ tarafı doldurun. Sol. Önümüzdekiyle karşılaşacağız.
Merhaba, ben meşhur pompa fare.
Allah sniperları var.
Sniper var. Hemen sniper ele geçirme operasyonuna gidiyoruz ya.
Ya git kanka. Abi, düşmüyor ki silah, mal mısın?
Doğru.
Arkadan sıkıyorlar bize.
Ben izin verdim.
Yok zaten. Tamam. Düşman korktu. Kaç gemi var?
İki.
Ha, güzel.
Bizim dışımızda. Sağda yazıyor.
Nereden vuruyor?
Oradan.
Hala hit yemedik.
Ama yer gelme.
Adam yokluğu kanka.
Ay yarrak gibi vur.
Hocam mermi harcamasan mı? Bir de ağır gülle atıyor.
Bol bol var.
Bol bol yok.
Bak bol bol yok bu arada. seksen tane var ama.
Bol bol.
Eğer olmazsa topun içine salemi koyak.
Aşırı az bu arada.
Karşı tarafa tak katılıp onların loot'u harcayarak bize yardım etsin.
<laughs>
Bayağı gol.
Be bu ne, drift yarışması mı?
Ne bileyim ben ya.
Buna kime sıkıyor? Biri bu şeyin arkasında. İçinde daha doğrusu.
Sayagül kes lan seni öldürmez.
Ya ben şunlara bir tane yeşil oturtayım da.
Ben bunlara bir tane mor oturtacağım şimdi.
Morun hiçbir manası yok. Hiçbir anlamı.
Harbi moru
Durdurmuyor mu?
Durduran yeşil.
He.
Aynen, sola dön abi.
Dön. Dön. Aa şey spamlandı bu arada. Oyun şurada bitecek.
Kısa kalmasa gidiyor da.
Ay yarrak gibi atış. Şimdi izle babayı.
<clears throat> Salim.
He.
Seninki daha kötüydü yavrum.
Yo benimki daha iyi.
Tamam kanka, öyle olur.
vurmaya hazırlan.
Olur.
Foya. Yok daha değil.
Not yet.
Not yet.
Dönüyorum. Yapacak bir şey yok, kaçırdık.
Yani.
Sol hocam galiba.
O da dönüyor. Allah vuruyorlar.
Sola kır şimdi abi.
Bu arada T N T attı yere. Denize yani. Aa.
Aha ben aşağı iniyorum.
Ben artileriye geçiyorum.
İn baba.
İkisinde de yeşil var, haberiniz olsun.
Ben yarlak gibi konum.
Evet fark ettim.
Kötü konum. Evet götten yiyoruz an itibariyle.
Yok alandan çıkmazsak yiyeceğiz, o ayrı mevzu da.
Evet, alan diyorum.
Evet çıktık.
Ben aşağıda kalacağım, siz devam edin.
Oh hey. Bir top aldım.
Oo.
Gelmişken şuraya da tamir edelim.
Oğlum bunlar çarptı amına koyayım. Ne yaptı?
Bekle, baba geliyor, bir sakin, bir sakin.
Sol.
Baba
Sol hemen abi. Bu ne, hiç top upgrade almamışız abi.
Evet maalesef.
Fırgat yükleniyor.
Önde gemi.
Sola kırmamız lazım.
Aa!
Öl.
Of.
Adam öldü.
Arada kaldık böyle.
Evet, arada kaldı.
Hatta şey dedik. Sola geçin.
Fırgat yedik.
Sol.
E böyle sanırım bir
Vur.
Yok yok abi, öyle olmuyor.
Çıkartma geliyor.
Kanka kanonlar gitti gitti.
Yani onları açabiliyorsun. Al.
Çıkartma geliyor.
Açıl artık. Ha doğru şuna vuruyor.
Çağır.
Tamam, kurtulduk. Adam bir gemi daha var solda.
Okey. No problem. Okey. Tamire yardımdayım ben.
Lan bu da mı gitti? Yine açıyı kaybettik ya.
Yapacak bir şey yok.
Oh gözlerim rahatladı.
Aa durdu mu o?
Solda açı.
Harbi.
Yok, hala yok.
Gelecek.
Biraz daha.
Biri adaya çık.
Aa.
Solda açı.
Demiyorum.
Anam.
Solda açı devam.
Ya aklım diye sanki.
Irgatladım,
Solda açı.
Aha.
ırgatladım, ırgatladım.
Tamam çok iyi çok iyi. La burada da var hayır.
Am oğlum vuracak.
Sol. Beyler sola çarpışacağız, o yüzden diyorum.
Ölüyor.
Yok.
Allah.
Ve Alpa'yı niye söylemeden boş bıraktın?
Ne? Abi sağ kliğe basarken öldürdü beni.
Evet.
Beyler kılıç, bıçak. İki kişiler.
Öldü, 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 öldü.
Bir kişi daha var arkanda.
Ay ananı.
Bizim gemiyi kaçırıyor.
Mezarcı. Mezarcı.
Bir şey yapamaz.
Aa, gemiden düştü.
Mezarcı geri geldi. Çıplak.
Ama koyayım kanonla. Ne?
Gelin geldi.
Tamam hallet. Pompayı unutmayın. Tamir oturun.
Tamam, bayağı vurdum. Ah, çok kötü açı.
Abi
Açı var ya, rezalet o.
ölüme diyorsunuz, adam açlıyor.
Güzel o zaman.
Abi arada kaldım. Çok kötü oldu.
Ah, kafama top geldi.
Top topu çekelim. Adam geldi adam.
Adamlar geldi, adamlar.
Burak King tarafından vuruldu.
Sopamız çekiliyor beyler.
Ay, yerin geldi.
Bitti.
Harbi biraz ondan evet.
Aa, adam biri battı lan.
Harbi.
İkinci olduk la.
Harbi.
Kıl payı.
İkinci olduk la.
Maç bitti.
Bitmedi, bitmedi. <laughs>
Dostum hayal görüyor.
İki tane açılmamış sandığım var. Aa, çok iyi.
Üç sandığın üçünden de aha beyaz saç boyası çıktı. O bir ye.
Ama saçı gözükmüyor.
Evet öyle bir sıkıntı var.